Evet, herkese merhaba. Garanti Bankası'nı inceleyeceğiz. İsteyenler H G V Trade sayfasına Google'da yazıp ee, en üstte çıkan H G V Trade sayfasına gidip burada günlük destek dirençleri ve birikimlerini görebilirler. Burada özellikle hep söylüyorum, birikim bölgelerine dikkat edin. Bu üst taraftaki sekmelerden destek dirence geliyorsunuz. Destek direnç bölümünde bu birikim bölümlerine özellikle dikkat edin. Birikimle alakalı bir videomuz var YouTube kanalında. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz daha önce bir Garanti Bankası çizmiştik. Şurada göstereyim. Yani F X Matic borsa e, TradingView sayfasında bir Garanti Bankası çizmiştik. Garanti Bankası'nda çizimimiz aynen o çizime devam edeceğiz. Bakalım ne durumda. Şu özelliğini biliyorsunuz, devam ediyor çizdiğiniz günden itibaren. Çizimlerde her zaman vurduğumuz trade position, vurguladığımız e, trade position noktasında ve ana destek bölgesinde gezinmeye devam ediyor. Şimdi bu grafiği e, önünüze getireceğim ve günlükte konuşmaya devam edeceğiz. Günlükte ve sonra da haftalıkta konuşmaya devam edeceğiz. Haftalıkta diyorum, özür, e, saatlikte. Şimdi Garanti Bankası'nın e, şeyde e, günlük görünümünde ne var? Bir bakalım. Şöyle ekranı önce şunu yapayım. Hep o sevilen hareketi yapayım yine. Yani yukarıdan aşağı bir direnç çizerseniz şu an böyle bir görüntü var. <clears throat> Ama ben her zaman söylüyorum zaten. Ghost Fibo analizi, H G V Trade'e ait olan bu yazılımda Ghost Fibo analizi zaten bu tarz e, kanalların hepsini kendisi hesaplayıp destek dirençleri oluşturuyor arkadaşlar. O yüzden e, şeye dikkat edebilirsiniz. Mesela uyduruyorum, daha önceki süreçten gelelim. Bakın, kullanıyor olsaydınız nasıl bir görüntü çizecek. Yani şöyle yukarı yönlü bir e, trend çizdiğinizde bu trendi aşağı kırdığı bölgeye dikkat edin. Bakın nereye? Karar bölgesine denk geliyor. Ve yani sadece kırılmakla kalmıyor. Bu karar bölgesi olduğunu gördüğünüzde bakın çok ciddi bir aşağı düşüş başlıyor. Şimdi biz önümüzdeki sürece bakalım. Geçmiştekinde bir şeyler çizmek kolaydır. Gör, yani gördüğümüz yere bir şeyler çizmek, atmak kolay. Biz ileriye dair bir şeyler söylemeye çalışalım. Bakalım ne olacak ee, biz konuştuktan sonra. Şimdi karar bölgesi, yukarıdaki karar bölgesinden e, Ghost Fibo gördüğünüz gibi bir ana destek bölgesi oluşturmuştu alt tarafta.
Bunu kırdıktan sonra yeni bir ana destek bölgesi yine oluşturuyor. Yani aşağı kırıldıkça bunlar yeni destek bölgesi oluşturuyor ve bu iki bölge arasında veya işte karar bölgesiyle ana destek arasında gördüğünüz gibi şöyle bir geçiş bölgelerimiz var. Bu geçiş bölgeleri çok önemli. Niye? Şimdi burada bir kırılım gerçekleşti aşağı tekrar e, aşağı yönlü. Bunun tekrar yukarı yönlü olabilmesi için bu geçiş bölgelerini iyi görmek gerekiyor. Hemen başlayalım uzatmadan lafı. Şimdi buradan bir e, ok çizgisi alalım. E, şimdi <clears throat> günlükte ne yapmış? E, şu büyük düşüşten sonra dün bu geçiş bölgesine kadar inmemiş. E, tekrar yukarı atmaya çalışmış. Atmaya, atmaya çalıştığı bölgede ana destek bölgesiymiş. E, bugün tekrar aşağı sarkmış ama çok hafif de olsa gördüğünüz gibi üzerinde kapatmayı başarmış. Neredeyiz şu an? Ana destek bölgesindeyiz. Çok kritik bir yer burası. Yani diğer kritik bölgemiz zaten aşağıdaki geçiş bölgesiydi. Buraya kadar sarkmamış ee, ve desteklerde, ara desteklerde tutunmuş. Tekrar yukarı çıkmaya çalışmış. Şimdi bu hisse ne yapmalı? Ne olmalı ki biz iyi şeyler düşünmeye başlayalım? Bir defa bu hissenin kesinlikle bu bölgede tutunmaya çalışması lazım. Yani ortalama <clears throat> olarak aşağıda yukarı, yukarıda hareket edebilir. Fakat kesinlikle bu bölgenin içinde tutunması lazım. Peki bu senaryonun dışında yukarı yönlü hareketler için ne bekliyoruz? Ne düşünüyoruz? Yukarı yönlü bir çıkış söz konusu olur mu? Ufak tefek e, trikler de söyleyelim size. Şu büyük düşüş mumundan sonra bunun yarı seviyesini, orta seviyesini bir defa yukarıda kapatmayı başarmıştı. Hani burada da aşağıda kapatmış diyemeyiz. Hemen hemen üstünde kapatmayı başarmış. Bu aslında teknik analizde, mum grafiklerde olumlu bir hareket. Yani bir kırmızı mumun tam orta noktasının üzerinde kapanışlar sergilemek güzeldir. Aynı zamanda ana destek bölgesinin de üzerinde kalmaya çalışıyor. O zaman eğer yukarı hareket edecekse e, öncelikle destek, önceden destek olan bölgeler şimdi dirence dönüşecek tabii ki. Önce bu ara destek olan, eski ara destek olan bölgeler direnç olarak karşımıza çıkacak. Bunları rahat geçebilmesi lazım. Bir hissenin eğer yukarı gitme niyeti varsa bunları rahat geçebilmesi lazım. Hatta mümkünse e, geçiş bölgesine yakın bir bölgede kapatması gerekir. Buralarda kapanmalar bizim için olumludur. Peki aşağıda kapansa sorun mu? Tekrar söyleyeyim bakın. Buralarda kapanması bile benim için olumludur. Yeter ki ana desteğin üzerinde kalsın. Ama dediğim gibi gelecek hafta içerisinde, gün içerisinde buralara çıkması, yukarı bölgelere taşıması bu hareketi kesinlikle olumlu. Peki daha iyi bir düşünceye kapılmamız için Garanti Bankası'nda ne olması lazım? Ne olursa olsun bu ana destek bölgesinden uzaklaştığı gibi aynı zamanda bu yukarıdaki geçiş bölgesinin üzerine atmalı. Bu geçiş bölgesinin üzerine atmadığı sürece hala geri dönüş durumu söz konusu olabilir. Nereye kadar peki bu hareketin e, tam artık evet e, hissede ciddi olarak bir e, yukarı yönlü trendin başladığını söyleyebiliriz. Yukarı yönlü trendin başlayabilmesi için bir defa şu yukarıdaki karar bölgesinin yani on otuz yedi bölgesinin e, geçilmesi gerekiyor. Buraya kadarki hareketlerde çok fazla gidiş gelişler söz konusu olabilir. Yani geçiş bölgesine gelip tekrar burayı test eder, geçiş bölgesine atlatabilir. Burada baktığınızda kademe olarak ciddi bir kademe artışı var. Ama trendin yukarı yönlü dönmesi için bunun sağlamlaşması lazım ve yukarı atması lazım. Çünkü nasıl ki karar bölgesine geliyorsa aynı şekilde geri geçiş bölgesine veya bir alt kademelere tekrar gelme olasılığı taşıyor. Aşağıda peki risk neresidir? Yani artık burayı tehlikeli görürsünüz dediğiniz yer neresidir? Şahsi fikrimdir. Ya benim için dediğim gibi burada neyi geçmemesi gerekir? Bu ana destek bölgesini, ee, şu şeyi kaldıralım, fiyat bilgi çizgisini kaldıralım oradan. Bir defa şu ana destek bölgesini aşağı kırmasın. Yani dokuz otuz seviyesini aşağı kırmasın. Varsayalım kırdı. Varsayalım ki buradan geri çekilme yaptı. Bir düzeltme yaptı. Yani çıkmadan önce son bir düzeltme. Bu defa da alttaki ara destek dört değil, şu geçiş bölgesi bir alttaki e, büyük kanalın geçiş bölgesinin altına sarkmasın. Nedir o da? sekiz nokta seksen sekizin altına sarkmasın. Tabi bunu milimetrik almayın. sekiz seksen sekiz olmaz da sekiz seksen yedi olur. Bunlar çok önemli değil. Ama biz bir hisseyi takip ederken e, farkındaysanız şunlara çok bakıyoruz. Ana destekler kırılıyor mu? Bir. Bunların kırılmasını kabullendiysek peki geçiş bölgeleri kırılıyor mu? Bir de bunlara bakıyoruz. Yukarı veya aşağı yönlerde baktığımız seviyeler bunlar ve bu seviyeler arkadaşlar değişmez. Yani ben size bir ay sonra da video çeksem Ghost Fibo ileriyi hesaplar. Yani çok iddialı bir cümle kurmak istemiyorum ama bizim kullandığımız Fibonacci'nin e, yapay zeka algoritması matematik temeli ileriyi hesaplama üzerine kuruldu. Ve şu an e, gördüğünüz rakamlar bir ay sonra değişmeyecek. Bunlar sabit kalacak. Bu defa hissenin fiyatının bulunduğu bölgeyi çizeceğiz sadece. Yani daha aşağı inerse daha aşağısı çizilecek, daha yukarısı çizilirse daha yukarısı çizilecek. Yani bir ay sonra hala bu bölgedeysek bu rakamlar değişmeyecekler. Şimdi ben buradaki görüntünün yanına neyi ekleyeceğim? Ee, Daha kısa periyotlarda, daha kısa fiyat aralıklarında trade position'ları göstereceğim. Bunun için günlükten saatliğe geçiyorum. Şimdi günlükten saatliğe geçtik. Önünüze bu defa turuncu turuncu çizgiler çıktı. Bunlar nedir? Videoları düzenli izleyenler bunların ne olduğunu biliyor. Bilmeyenlere de küçükten tekrar edelim. Şimdi trade position'larımız var elimizde. Gördüğünüz gibi. Ee, şöyle bir göstereyim. Deminki kırmızı destek dirençler hala duruyor. Burada bir trade position var. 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 Bunları biz saatlikte takip ediyoruz. Yani saatlikte takip etmemizin bir özel sebebi yok. Daha rahat görebilirsiniz diye boşlukları burada takip ediyoruz. Şimdi bu trade position'larda da şöyle bir takip yaparız. Ne diyoruz hep? Bir trade position'dan diğer trade position'a hareketler olmalıdır diyoruz. Hacimli bir piyasada bu hareketler olmalıdır veya aşağı yönlü de olabilir. Yukarıdaki bir fiyat aşağı yönlü bir hareketi yapacaksa iki trade position arasında yapmalıdır. Peki bu kadarla mı kısıtlı? Hayır, bu standartta beklenen harekettir. Bunun bir kademe fazlası, yani şuna bir birim diyorsak, burası eğer bizim için bir birim olarak geçiyorsa buna bir de yarım birim bir önündeki destek direnci kullanmak gerekiyor. Yani buradan bir aşağı indiğinde önündeki ilk destek direnç burası. Veya tam tersi, aşağıdan bir hareket geliyor. Yukarı kadar çıktı. Bu bizim için normal. Ama ne diyoruz? Birazcık daha eğer ki opsiyon tanıyacaksak o zaman önündeki ilk direnç noktasına kadar hareket mümkündür. Bunun fazlası, yani bunun ötesine geçerse o piyasa çok cidden, yani o parite cidden çok hareketli bir sürecin içerisindedir. Onu dikkatli izlemek gerekiyor. Normalde hacimli bir piyasada anormal şeyler olmuyorsa şu bir trade pozisyonundan diğerine geliyor. Bir sonraki dirence çarpıyor ama bir sonraki trade'e gitmiyor. Yani aynı anda üç trade position'ı çok kolay görmüyor. Ancak ciddi bir haber akışı veya hisseyle alakalı bir bilgi, bir şey olacak. Ee, o zaman yapıyor. Şimdi Garanti Bankası'na bakalım, ee, tarihi de belirleyelim. Neresi mesela? Bugün yirmi dokuzdu. Ee, sabah seansı nereden açılıyor? Şuradan bir başlangıcımız var. Peki bizim dediğimiz olmuş mu? Yani başlangıç noktası, şöyle yukarıdan aşağı şunu çizeyim. Şöyle burası bizim için başlangıç noktası. Ne yapmış? Bakın bir trade position'da burayı delmiş. Ne diyoruz? Bir trade position'dan diğer trade position'a kadarki hareket bizim için doğaldır diyoruz. Ve diyoruz ki bunun üzerine bir yarım kademe de önündeki direnci ekleyebiliriz. Ama bunu yapmamış. Peki ne yapmış? Aynı şekilde bu yukarı çıkış hareketinden geriye o yarım hareketi kendi içinde yapmış ve nereye gelmiş? Ana destek noktasına gelmiş. Eğer bunları takip edebilirseniz çok çok işinize yarayacak.
E, bundan eminim yani çok test ettiğim bir yazılım olduğu için defalarca oldu. E, şimdi burada kaldı. Peki mesela buradan sonra yukarı yönlü bir hareket olsa ne olacak? Şimdi bir trade position'dan diğer trade position'a diye hep konuşuyoruz. Bir de bir yarım hareket daha ekliyoruz. Yarım hareketimizin burası olduğunu varsayalım ki tekrar hareketi buraya doğru yaptı. Bir de tam bir hareket yaparsa önündeki ilk direnç noktası dokuz virgül altmış üç olur arkadaşlar. Yani bu buraya gelecektir değil. Normalde hesaplamalar bunun üzerinden yapılır. Hisseyi gidersiniz geçmişte hesaplarsınız ve bunları çıkartırsınız. Buradaki her hesaplama hisseye özel yapılır. Yani standart bir hesaplama yok. Peki tam tersi olursa, aşağı düşüş bir e, durum söz konusu olursa buraya kadar geldi, bir yarım pozisyon burada e, harcadık. Bir de tam bir pozisyon burada harcadık ve burada da dokuz virgül sıfır beşe kadar çekilme durumu yaşıyor. Peki bu kadar mı olur? Daha fazlası olmaz mı? Tekrar söylüyorum. Normalde geçmişteki Garanti Bankası'ndan yola çıkarak yaptığı çizimde bunu öngörmüş ve bunu çizdirmiş bana. Bundan fazlası olmamış mıdır? Tabii ki olmuştur. Yani hiçbir şeyin tam bir kuralı, kaidesi e, teknik analizde çizilemez. Varsayımların çokluğuna göre, olasılığa göre bir şey çizeriz. O zaman biz Garanti Bankası'nı nerede takip edeceğiz? Buradan bakarsak yukarıda dokuz altmış üç bandıyla aşağıda neresi? dokuz sıfır beş bandında bunu takip edeceğiz ve buralar doğal hareketi olarak kabul edilebilir e, süreçte kullanılabilir. Ha siz bu kadar uzun periyot diye düşünmezsiniz. Hemen buradan aşağı kırdığında ilk trade position dokuz yirmi bir. Mesela burayı baz alabilirsiniz. O sizin kendi kişisel tercihinizdir. Bunları bir alsat tavsiyesi olarak her zaman söylüyoruz. Almayın. Şu anki Garanti Bankası'nın görünümü budur arkadaşlar. Ee, ekstra yine ben bir çizgi çekeyim diyenler bakın şöyle bir yukarı doğru trend çizebilirsiniz saatlikte. Ama bu trendi çizdiğinizde bile e, size burada bir örnek göstereyim. Bu trendi çizdiğinizde bile teknik analizde şunu söylemeniz gerekiyor. Eğer bu trend kırılırsa demeniz lazım. Kırıldığı an nereye geliyor? Zaten yine bizim söylediğimiz trade position noktasına, buraya dikkat edin diyoruz zaten. Yani siz kanal çizmeden o size kanalın kırılma seviyelerini zaten çoktan hesaplamış oluyor arkadaşlar. Evet, ee, Garanti Bankası'nı da artık düzenli çekmeye başladık zaten. Ara ara videoları izlemek isteyebilirsiniz. Ee, sormak istediğiniz şeyleri yorum kısmına, videolarda yorum kısmına veya Twitter hesabına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.